Hepinize merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Survivor iki bin yirmi beşte artık bildiğiniz gibi bireysel döneme geçildi ve finale çok az bir zaman kaldı ve yarışmacılar bir bir kolyeleri alıyorlar. Birinci kolyeyi Adem almıştı. İkinci kolyeyi Batuhan aldı ve bu akşam izlenecek olan yeni bölümde yine olaylar ve yarışmacıların birbirleriyle tartışmaları yeni bölüme damga vuracak. Öncelikle Batuhan'ın röportajı var. Adem'in kolyeyi aldıktan sonra küçümseyici bir tavırla konuşma yaptığını söylüyor ve bunun üzerine de Adem'i finalde dört sıfır yendiğini söylüyor ve Hikmet'le de yine e, Batuhan'ın Hikmet'le ve Adem'le tartışmaları var diğer dokunulmazlık oyunu sırasında. Bir de çok e, dikkat çekici bir durum vardı. Aycan'ın inşallah dokunulmazlığı karşı taraf kazanır dedi. Düelloya istediğim bir isim var dedi. Ve bu isimde Meryem oradan dedi ki beni istiyor şeklinde bir cevap verdi. Ne ara Meryem'le Aycan bu kadar bir arada iyiyken bir anda ne oldu da e, araları bozuldu? Yine yeni bölümde detayları göreceğiz gibi geliyor. Ve bunun dışında Hikmet ve Volkan arasında bir tartışma başlıyor ve Volkan ve Hikmet arasındaki tartışmada birbirlerini düelloya davet ediyorlar. Volkan diyor ki düello var, çık karşıma diyor ve bunun üzerine Hikmet ise ben yemem diyor, çocuğum var, yaz sezonum açılıyor şeklinde şeyler söylersin diye söylerken Volkan patlıyor ve birden e, Hikmet'e doğru yürüyor. Hikmet'e çocuklarımı karıştırma diyor, çocuğumu katma bu işe diyor ve e, Hikmet'le Volkan arasında bir sıcak temas görünüyor. Bakalım bunun e, boyutu ne? Bir temas var mı yoksa sadece itiş kakıştan mı ibaret? Çünkü birbirlerini itme pozisyonuna geliyorlar. Bakalım detaylar nasıl, bu akşam izleyeceğiz ve göreceğiz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.